Hayırlı akşamlar Abdülhamit, nasılsın?
Hayırlı akşamlar hocam, iyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Allah iyilik versin. Bugün nasıl geçti? Anlat bakalım.
Sana da hocam. Bugün Yunus Emre Enstitüsü B2 öğrencileri adına Sucu'daki huzurevini ziyaret ettik.
Maşallah, çok güzel. Neler yaptınız?
Sağ olasın hocam, huzurevi müdürüne birkaç soru sorduk, huzurevinde dolaştık, yaşlıların halini gördük ve bir yaşlı ile röportaj yaptık.
Maşallah, ne kadar güzel. Aferin size.
Eyvallah.
Peki bu ziyaret yaptıktan sonra neler hissettin?
Bu yaşlıları gördükten sonra büyük nimetlerin içinde yaşadığımı fark ettim, bir de kendime bu yaşlıların sesleri sorumlulara ileteceğime ve sosyal medyada paylaşacağıma söz verdim.
Aferin sana Abdülhamit, bunu yapmaya devam et, sakın pes etme.
Pes etmeyeceğim, söz olsun.